Hepinize selam arkadaşlar. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> makyaj yarışması yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın, ben daha güzel olmak için fan, far falan alacağım buradan. Arkadaşlar böyle bir şey yok oyunda, ben kendim yapıyorum. Şaka olsun diye. Şöyle onların arkadaşlar arkadaşlar alın, bunlar çok pahalı oluyor, evinize götürürsünüz. Ten renk, biraz beyaz fondöten, biraz mor far. Bütün farların hepsini aldım. Bütün rujların hepsini alayım. Bütün glossların, fa ay şeyler aldıklarım. Evet, tamamdır. Arka tarafında neler var? Yine var. Aldım. Oh evet, onlardan bulalım. Allık, ruj, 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 ruj bayılırım. Ses geliyor, geliyor mu bilmiyorum. Tamam, devam. Devam. Of. Bu kız da ten rengi kötüymüş. Bu kremi mi yapıyor? <laughs> Ne yapıyor onu da anlamadım. Bunlar nereye gidiyor acaba? Bu da güzel yapmış. Pembe gün herhalde bugün bunun da. <laughs> Hemen bize sıra gelsin artık. Gelsin sıralar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hemen geçelim arkadaşlar. Biz niye geçemiyoruz bu arada? Aa, biz geçemiyoruz. He, saniye var. Hemen gelsin saniye. Arkadaşlar başladık bu arada. Evet. Şöyle ben vücuduna göre yapacağım. Hemen ten rengi arkadaşlar ayarladım. Nereye gidiyoruz? Kırmızı halı. He, kırmızı halıya gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kıpkırmızı bir makyaj mı yapsak? Sonuçta. Göremedim seni, çirkin misin? Yoksa benlik değil misin? Bakıyorum da. Bunu takalım arkadaşlar şimdilik. Dudak. Şimdi kırmızı halıya gidiyoruz. Kırmızı kırmızı dudaklar bakıyorum. Aha. Bak bu çok uyumlu. Hemen allık. Kırmızımsı bir allık olabilir. Bak güzel. Saç hemen. Kırmızı halıya gidiyoruz. <laughs> Hemen şöyle bir alevli bir saç yakışır. Şöyle. Bu olmaz. Olmaz yani. Ben ilk baştakini seçeyim arkadaşlar. Bunu da ne yapabiliriz? Bence ten renginde kalsın ya. Güzel. Şunlara bakalım. Bunlar kötü bunlar. Şimdi aksesuar, üst kıyafet falan bakıyorum. Kırmızı halıya gidiyoruz arkadaşlar. Ve kırmızı kırmızı şeyler bakmaya karar verdim.
Kırmızı da şöyle nasıl? Ee, hmm, bak bu güzel. Bak bu olabilir. Oo, ışıl ışıl olmamız lazım. Merak etme, yaptıracağız tırnakları. <laughs> Bunu takıyorum. Kesinlikle bunu takıyorum. Aksesuarlara geldik. Şimdi bu da ne takabiliriz? Kırmızı kırmızı takılar takmamız gerekir de. Boş verin. Kırmızı kırmızı şeyler. Bakıyorum. Ama yok. Neyse bir saça bakalım tekrar. Biz bir. Daha bir sürü süremiz var çünkü. Saçlara bakalım. Kırmızı halıya gidiyoruz da şöyle bir kırmızı bir saç ama dağınık. Maalesef. Abi şimdi tam oldu. Tam kırmızı halılık bu. Dur bir takalım. Bakın ama yani saçın şekli kötü o kadar. Şöyle kırmızı şöyle bir saç olabilir. Şöyle bir saç efsane. Tamam, ben hazırım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde mükemmel olmadı mı? Saç az da olsa bir kötü düzeltebiliriz sanki. Aha. Bu da kapak olsun. Of of, bir göz makyajına tekrar bakalım. Efsane şeyler var çünkü. Bir saniye. Hazırız. İşte bu. Arkadaşlar şimdi hızlıca olmamız lazım. Ben hazırlanıp çıkacağım. O yüzden. Ben hazırım aslında da. Short videosu olarak size göstermek istedim ama gösteremem maalesef. Çünkü giydim. Giymedim ama zaten üstümde vardı o. O yüzden böyle bir şey çıkacağız. Ee, saçımız da güzel yani. Hiç yaptırmama gerek yok. Merak etme, yaptıracağız tırnaklarını. <laughs> Hemen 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 hadi yani, yavaşmış bu da. Yani hızlı olmamız lazım. Babam şimdi hızlıca hazırlanacak çünkü kız olsaydı bir saat falan hazırlanırdı. Ben de bir saat falan hazırlanıyorum da boş verin. Boş verin gitsin. Hızlıca olmamız lazım. Evet. iki, bir, sıfır. Kırmızı alalım. Hadi bir güzel. Bak güzel gibi de bir. Yani benimki muah yani. Ama bununki bir. Kızım kırmızı halıya gidiyorsun. Böyle böyle bir stil mi var? Tam dudağı güzel, o yüzden bir. Heh, bakın. Şöyle. İkinci poz. Üçüncü. Ben bu pozda kalacağım. Merak etme, yaptıracağız tırnakları.
Böyle kaldık. Bir. Bir, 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 bir. Bir. <laughs> Kendimi zor tuttum yemin ederim. Bu ne? Kız çingene mi giden sen? Kırmızı halıya gidiyorsun. Heh. Bak üç. Yani. Bak bu güzel. Tırnak ne alakaysa mor. Ben anlamadım. Bir rengini kırmızı yapsaydım bir dört verebilirdim. Efsane yapmış aslında da. Yani. Bir. Bir yani. Siyah halıya mı gidiyorsun? Kırmızı halıya gidiyorsun? Ten rengi halıya mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum sen? Merak etme yaptıracağız tırnaklarını. Hani diyorlar ya, öyle bir şarkı var. Merak etme yaptıracağız tırnaklarını. <laughs> Hadi ya. Kim kazandı Allah aşkına? Kim kazandı? Gerçekten beni kaça koydun? Gerçekten ben mi ikinci oldum? Şaka gibi arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş olmak istiyorum ama ben siz ben size like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederim. Bye.